Selamlar, ben Melih. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta dünyanın en kolay ordusuyla savaşacağız. Hemen videoya geçelim.
We're gonna need more barbarians.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bin beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. bin beş yüz abonede altın bile çekilişimiz olacak. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekilişten haberdar olmak için de Instagram'dan beni takip edebilir, kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. O zaman hemen orduyu göstermek istiyorum. Oyunun en kolay ordusu elektro ordusudur arkadaşlar. Bunu çoğu kişi bilir zaten. Oyunun en kolay ordularından ejder var, elektro ejder var. Ben en kolay elektronun olduğunu düşünüyorum. Yapacağımız tek şey spamlamak arkadaşlar. Bir koridor seçiyoruz, oraya spamlıyoruz orduyu. O zaman hemen arkadaşlar nasıl işlediğini gösteriyorum. Nasıl üç yıldız, kolay üç yıldız atabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen saldırımıza geçelim. Belediye binası on iki max artı max neredeyse bir köy buldum. Hemen bu köye saldırıyı gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben alev atıcı aldım. Siz zeplin veya kaya balonu da alabilirsiniz. Ben alev atıcının çok işe yaradığını düşünüyorum cidden. Bunu kullanıyorum. O yüzden hemen şöyle arkadaşlar şuradan e, X sayının olmadığı bir yer yok aslında. En azından hava kara olan bir yerden arkadaşlar şuradan koyuyorum. Şimdi oraya onu koyduğumuza göre arkadaşlar şuradan bir tane de elektro koyuyorum. Köşeleri halletmemiz gerekiyor. Bu arada heh, tamam, bir an alev atıcıya vuruyor sandım o, aman aman. Alev atıcıya vurmaması lazım. Şimdi o köşeyi bayağı halletmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama çok zaman kaybetmek istemiyorum. Şöyle Barbar Kralı atacağım. Bakın orada şey var. X sayı var. X sayının arkadaşlar şey yapmaması gerekiyor. Alev atıcıya odaklanmaması gerekiyor. Şuradan da bir tane elektro koyuyorum. Buradan bir tane daha elektro koyuyorum. O ölmüş. Şuraya bir tane daha attım arkadaşlar. Okçu kraliçenin de özelliğine bastım. Artık yapacak bir şey yok. Ve dört tane kalan dört taneyi buraya koydum. Büyük koruyucumu koydum. Şu hemen şuraya bir tane öfke koyuyorum. Barbar Kralı'nın özelliği kendi kendine kullanıldı zaten. Evet, şu şekilde arkadaşlar bir tane buz atıyorum. Buzumuz bol. Buzu çok çok kullanmamız lazım. Şuraya bir tane attım. Bak şurayı buzsuz bırakmazsak çok iyi olur. Evet, şuraya da öfke attım. Şuraya da attım. Şimdi şöyle bir buz atıyorum. Evet, şöyle bir tane daha son buzumu da attım. Şu an güzel ya. İçeri güzel bir şekilde girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi büyük koruyucumun özelliğini şu şekilde basıyorum. Son öfkemi de arkadaşlar tam şu şekilde koyuyorum. Tekli cehennem çabuk ölme, şey ölmesin, elektro ölmesin, çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok bir şey yapmadık yani. Elektroları ortadan yığdık. Alev atıcıyı işte Barbar Kral'la falan koyuyoruz. Şu anda rahat bir şekilde üç yıldızı rahat, çok rahat olmadı. Ben de farkındayım. iki tane elektromuz yaşıyor. Diğerleri öldü. Ama arkadaşlar çok yetenek isteyen bir saldırı değil. Herkesin yapıp ben üçleyeceğine inanıyorum. Hani taktikler belli. Alev atıcı yerine Zeppelin de alabilirsiniz. Hani o şekilde yapalım. Zeppelin alıp da deneyelim. Kaybolonu alıp Kaybolonu veya Zeppelin alalım arkadaşlar bir sonraki el.
E, Zeppelin alalım ya da Zeppelin alalım bir sonraki el. O şekilde de göstereyim. Alev atıcıyı da arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ben alev atıcıyı cidden seviyorum. Çok bayağı bir savunma hallediyor. E, o zaman hemen arkadaşlar bu köy üç, üç roundu gördüğünüz gibi belediye binası on iki max'tı yani benim köyde max'a yakın. O zaman arkadaşlar hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Yine belediye binası on iki max'a yakın bir köy, duvarlar falan bayağı bitmiş. Hemen bu köye saldırımızı da gerçekleştireceğiz. Bu sefer Zeppelin aldım arkadaşlar. Bakalım Zeppelin'e neler yapacağız. Şimdi yine köşe temizleyerek başlamak istiyorum. Kartal topunun oradan saldıracağım ama şu şekil bir tane şunu koydum. Şuraya da bir tane elektro koyacağım. Üst kısımdan saldırmaya karar verdim bir anda. Çünkü okçu kraliçe oradaymış. Birazcık köşe temizliğini bekleyeceğim. Evet, orada güdümlüyü güzel bir şekilde yakaladık. Hatta iki tane güdümlüyü yakaladık sanırım. Bir tane daha şuraya atacağım. Oradan hiçbir şey çıkmadı. İki tarafı da bekliyorum. Şuraya bir tane daha elektro atsam hiç fena olmayacak. Şimdi arkadaşlar onların ölmesini beklemiyoruz. Şuradan Barbar Kral, Okçu Kraliçeyi, Zeppelin'i de attım. İlk öfkemi şuraya yapıştırdım. Şuraya bir tane buz attım. Şu şekil arkadaşlar büyük koruyucu özelliğime bastım. Şuraya bir tane buz. İç kısma bir tane öfke. Devam edin, devam edin. Çok yavaşsınız, hadi. İç kısmı hallettik, hadi. Evet, şuraya bir tane şey attım, buz attım. İki tane buzum kalmış. O öldü, tamam. Şuraya da son buz, son buz değil, bir tane daha varmış. Ama hadi, hadi içeri girin. Hadi aslanlarım be. Şuradaki hava savunmasını halledin be. Okçu kraliçem var, ona buz atmayacağım. İç kısmı, iç kısma saklıyorum o yüzden. Okçu kraliçe alacak orayı zaten, iç kısımdaki hava savunmasına saklıyorum. Barbar Kral ve büyük şeyim yaşıyor, okçu kraliçem. Ulan yaşıyor der demez geberdi ya. Tüh anasını satayım ya. Şu an hangi birliğime güvenebilirim bilmiyorum. İki tane elektron kalmış. Üstte Barbar Kralım var. Barbar Kral'a bir öfke atsam e, iş yapar mı orada acaba? Bence yapar. Denemeye değer arkadaşlar. Bir tane öfke attım çünkü başka atacak yer yok. Hadi lan vur oğlum kafalarına. Vur. Özelliğine de bastım. Vur, saldır. Elektron var daha aşağıda. Vur onun kafasına. Vur onun kafasına. Helal. Helal oğlum sana. Şuraya bir tane buz. Abi ama bak ikisinin ortasındaki duvarı yık. Onu hallettikten sonra oraya gidersin ya. Kafanı sıçayım kardeşim ya. Bir şu Barbar Kral'a zeka ekleyin Supercell ya. Zekasız ya. İnşallah o elektronun canı çoktur. Oo, sektire sektire alır yalnız da o X'e ölseydi var ya, şu an net aldı demiştim de canı çok önemli şu an. Canı çok önemli. İnşallah canı fulldür ya. Anasını satayım, o can ne abi? Sen kimi öldün o kadar ya? Gidecek altın deposuna vuracak. Ah, yüzde doksan. Yapma ya, yapma ya. Tüh lan.
Barbar Kral zeki olsaydı arkadaşlar bu oyun windi. Barbar Kral'ın mallığına gitti. Bence taktiği anladınız arkadaşlar ya. Hani arada böyle şeyler olabilir ama kolay ordu olduğunu göstermek istedim ben. üç yıldız alırsınız. Hani üç yıldıza yakın saldırılar yaparsınız. Ben zaten bu köyü büyük ihtimalle üçlerdim ya. Çok az kalmıştı abi. Vallahi çok az kalmıştı. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Belediye binası on üçe saldırıyoruz bu sefer. Belediye binası on üç hesabına geçtim. Orada şimdi orduyu hiç bekleyemem dedim. Elmas da harcamayalım dedim arkadaşlar. Burada üç hero eksik, sadece kraliyet şampiyonumuz var. Bakalım bu köyü üçleyebileceğiz mi? Çok dar bir düzen. Hani üç herosuz üçleyebiliriz ama cidden çok dar. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. E, hava patlatıcılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tamamdır. Şuraya bir tane elektro. Şuraya bir tane elektro atıyorum. Evet, şununla tanklatacağım ya onu. Vur oğlum elektro kafasına. Abi on canı kaldı yalnız. Hadi helalsin. Evet, üstteki elektromuz ölmüş. Şuraya bir tane elektro ve kalan elektrolarımı şöyle koydum. Balonlar. üç herosuz arkadaşlar, bence güzel performans çıkarırız. Hemen kraliyet şampiyonumu da atıyorum. Şuraya bir tane buz. E, Zeppelin'i ekstra korumamız gerekiyor. Büyük koruyucu şey yapmıyor diyecektim. Şuraya buz. Kaya saçarlara dikkat etmesi gerekiyor ya. Şuraya buz. Hadi belediye binasını indirin en azından. Uğraştırmayın bizi sonra. Tüh. Lan belası. Vur. Sek oradan belediyeye, çok iyisin. Kraliyet şampiyonun özelliğini kullanmamız gerekiyor şurada. Kullandım hemen. yüzde altmış geldi. Yok abi, çok çok ağır savunmalar kaldı ya. Tekli cehennem var. Üstüne kaya saçar var orada. Valla bu üç herosuz zormuş arkadaşlar. üç herosuz cidden zor. Ama ordu çok basit abi. Ordu spam ordusu ya. Spam ordusu. Bu saldırıyı cidden düzgün yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bak. Hani üç yıldız aldık, iki yıldız aldık çok <laughs> önemli değil. üç yıldız aldırıyor bu saldırı ama cidden çok kolay saldırı ya. Eli kolu tutmayan adam bile yapar bunu yani. Eli kolu tutmayan adamın yapması gerekiyor. Çok kolay çünkü. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bin beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. Altın bilet çekilişi yapacağız. Altın bilet bu bu arada. Bilmeyen, yeni başlayan falan varsa altın bilet bu seksen beş T L. Çekilişimiz olacak arkadaşlar. Katılmak için sadece abone olmak yeterli. Video atacağım zaten bin beş yüz abone olduğumuzda çekilişi başlatacağım. Arkadaşlar güzel video olduğuna inanıyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Elektro saldırısını nasıl buldunuz? Sizin önerdiğiniz saldırılar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.